Akşamlar ülkemin güzel insanları, bir canlı yayınla yine beraberiz. Bugünümüzü Ereğli'de merkezde tamamladık. Oradan yavaş yavaş eve geçme vakti. Evet. Ofis yolundan, Erdemir yolundan istikametimiz Kepez olacak. Kepez'e bir yolculuk yapacağız hep beraber. Burası Ereğli ofis yolu olarak bilinen kebap restoranlarının, kebapçı restoranların olduğu nokta burası. Evet. Her zaman aktif, dinamik, heyecanlı ve farklı. Biliyorsunuz zaten Ereğli sahili de hep öyle, hep güzel. Biz de dediğimiz gibi ofis yolundan Kepez'e doğru giderken uzun zamandan beri canlı yayında beraber olmamıştık. Yine bir canlı yayında beraber olalım ve Ereğli'den Kepez'e doğru, Devrek Zonguldak yolu üzerine doğru bir yolculuk yapalım. Bakalım bu yolculuğumuz nasıl geçecek? Yolda trafik nasıl? Onu da hep beraber görmüş olacağız. Evet. Saat on dokuzda geliyor. Yani on sekiz kırk. İyi e, zaman geçirdik çarşıda bugün. Aslında nüfusta işlerim vardı. Oradan telefoncu kardeşim var Muhammed, onu uğradım. Bugün akşam onunla telefonlu, drone'lu doğa çekimi derken o sohbetlerle neredeyse tamamladık. Evet. Hava aslında güzel gibi görünüyor ama e, çok keskin bir soğuk var. E, baktığınızda hakikaten bayağı soğuk var. E, kar da yok aslında bölgemizde ama o karın o dondurucu soğuğu hakikaten var. Ellerimiz üşüyor. Öyle bir e, soğuğun içindeyiz. İstikametimiz dediğimiz gibi her zaman olduğu gibi çarşıdan Kepez istikametine doğru güzel bir yolculuğu sizlerle sağlamak ve yapmak istiyoruz. Ereğli'nin bu e, güzelliğinde, Ereğli akşamlarında, ülkemin güzel akşamlarında sizlerle birlikte olmak istedik. O güzelliği de sizlerle paylaşmak istedik. Evet. Ömer Halis Demir Bulvarı burası. Şehit Astsubayımız Ömer Halis Demir Bulvarı. Önceki dönem belediye başkanı Hüseyin Uysal tarafından yapıldı bu sokak, bu cadde. Çok da tepki e, toplamıştı aslında. E, burada ağaçlar falan sökülürken söz vermişti e, burayı yeşillendireceğim diye. Evet, birçok ağaç dikildi ve aslında e, yeşillendirildi. Yazında e, çok güzel görünüyor bu cadde, bu sokak. Evet.
Ereğli'nin işlek caddelerinden bir tanesi burası. Bir de üstte e, Erdemir Caddesi var. Yani Tekel Sokak dediğimiz Anadolu Hastanesi'nin olduğu e, bölüm var. Burada da e, Özel Ekamar Hastanesi var. Üst tarafta Özel Anadolu Hastanesi, burada da Ekamar Hastanesi'nin olduğu e, cadde, ana cadde burası. Biz tabii e, burası bulvar adını aldı. Ömer Halis Demir Bulvarı. Şehit Astsubayımız. on beş Temmuz e, demokrasi dönemi işte e, darbe yürüyüşünde meydana gelen bir olaydan dolayı e, astsubayımızın ismi buraya verildi. Evet. Güzel cadde, yani e, geniş ve güzel cadde, Ereğli'ye yakışır bir cadde burası. Buradan tabii köprülü kavşak var. O köprülü kavşak Ereğli'ye yakışıyor mu diye soruyorsanız o köprülü kavşak Ereğli'ye hiç yakışmıyor. Çünkü e, o Devrek yol ayrımının böyle İstanbul tarafından gelirken bir e, güzelliği vardı. O tepeden, o Yarma Tepesi'ne, Elma Tepe, o e, küçük tepesine çıktığında baktığınızda o Devrek yol ayrımının ayrı bir e, güzelliği, ayrı bir özelliği vardı. Bu köprü beton yığını o güzelliği yok etti. İnşallah ileride çevre yolu yapılır da e, bu beton yığını buradan kaldırılır diye düşünüyorum. Çünkü kaldırılması gerekiyor. Gerçekten hiçbir işe yaramıyor işin gerçeği. Trafik yine altta, yine altta. Yani üstten trafik doğru dürüst yok gibi bir şey. Evet. Alaplı Düzce İstanbul, Kozlu Zonguldak. Ya buraya hala söylüyorum, Devrek tabelası neden yazılmaz? Buradan Devrek'e gidilmiyor mu bilmiyorum ben. Bu Devrek e, niye yazılmıyor onu hala anlamış değilim. Ne olur zor mu geliyor? Evet, ileride öğren de yazıyorsunuz Devrek tabelası diye. Burada da yazın. Buraya da yazın. Yani Kozlu Zonguldak yazılıyor da Devrek neden yazılmıyor? Hala anlamış değilim. O tabelanın oraya konması gerekiyor. Çünkü e, Ereğli, Zonguldak deyince Ereğli, Devrek ve Çaycuma e, akla geliyor ilçe olarak. Kozlu sonradan, Kilimli sonradan, hani Gökçebey sonradan e, yapılan ilçe. Alaplı zaten İstanbul istikameti olduğu için e, farklı güzergah. Alaplı da zaten e, doksanların ilçesi. Yani e, Ereğli köklü bir ilçe. Ereğli zaten yerleşim ve e, şehir olarak da Zonguldak'tan da eski. Zonguldak'tan da köklü. Evet, yayına gelen arkadaşlar hoş geldiniz. İyi akşamlar diyorum. Saygılarımı sunuyorum. E, selamlar arkadaşlar ve aleykümselam. E, süper teşekkür gönderen arkadaşları görüyorum. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Ekrana çift tıklayarak bizlere süper te- teşekkür gönderebilir, beğeni atabilir, yorum yazabilirsiniz. Öneri ve istekte bulunabilirsiniz. Kanalımız Yerel Doğa ile ilgili elimizden geldiği kadar bölgenin ve doğamızın güzelliklerini böyle vakit buldukça da canlı yayınları sizlere aktarmaya ve sunmaya e, çalışıyoruz. Bu güzelliği sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Evet.
Bu akşam tabii e, bu saatlere kaldığımız için trafik e, yok denecek kadar az, e, akışkan bir trafik var. O da e, bizim için iyi, e, güzel e, demektir. Yani e, ofis yolundan çıkmış beş dakika olmuş. Yani altıncı dakikaya girmek üzereyiz. Yani biz buraya bazen e, buraya geldiğimiz on beş, on yedinci, on sekizinci dakikaları falan gösteriyordu. Bu da trafiğin olmadığı, trafiğin akışkan olduğunu gösteriyor ve güzel bir seyirle biz de devam etmiş oluyoruz. Canlı yayınımızda sizlerle paylaşmış oluyoruz. Evet. Burası tarihin Yeşiltepe'si. Kepez'in, Kepez'e giderken Yeşiltepe. Ee, eskiden tabii e, burası çok farklı bir bölgeydi. E, burada doğru dürüst ev falan yoktu. Sağ taraf zaten bomboştu. Buraya önce e, Carrefour, o dönemin adıyla da e, Gima gelmişti. Gima geldikten sonra e, burada bir canlılık, bir hareketlilik oldu. Ondan sonra işte binalar çoğalmaya başladı. E, küçük ölçekli e, dükkanlar gelmeye başladı. Aslında e, bu tarafı canlandıran Bahçeli Evler, e, doksan bir, doksan, doksan bir yıllarında yapılan Bahçeli Evler var. Bahçeli Evler'den sonra e, canlandı. Yani Solak Gölü, o Profesör Muammer Aksoy Caddesi e, farklı bir e, görünüm almış oldu. O caddede çok canlı ve hareketli. Onu e, çok yayınlarımızda e, vurgulamıştım. E, neresi diye yazmış e, Ufuk e, Kahveci. Karadeniz Ereğli, Zonguldak ili Karadeniz Ereğli, Ereğli e, Zonguldak Devrek yolu istikametine doğru Yeşiltepe mevkiindeyiz şu anda. Evet. Ereğli e, Zonguldak'ın en gelişmiş ve e, ilçelerinden bir tanesi. Aynı zamanda da e, Zonguldak nüfusundan e, fazla nüfusa sahip ilçelerden bir tanesi. Yani ilinden büyük nüfusa sahip e, köy olarak da, coğrafi konum olarak da ilden daha büyük konumda e, Karadeniz Ereğli. Evet, işte burası dediğim gibi burası Profesör Muammer Aksoy Caddesi. Yani e, halkın halk dilinde de Solak Yol ayrımı diye e, geçiyor burası. Burası e, canlı bir cadde, hareketli bir cadde. Burada ekmek fırınları, işte baklavacı tatlısı, berberi kuaförü, manavı kasabı, e, pidecisi, yani köftecisi, kebapçısı, pastanecisi demiş. Ne ararsanız aslında e, bu caddede bulabiliyorsunuz. E, e, güzel bir cadde burası. Beyaz eşyasından giyim kuşama. E, tabii burada şey de vardı. E, Ford Ana Bayi de vardı. Tabii o artık e, şehir dışına taşındı. Ama dediğimiz gibi iyi, iyi bir cadde burası. Her istediğiniz yol kenarından geçerken alabiliyorsunuz. Ulusal marketler de e, var. Hiç zorlanmadan istediğiniz her şeyi evinize giderken buradan e, alıp gidebileceğiniz yer diye e, tabir ediyoruz.
Tabii bu tarafta da gelişim ve değişim e, devam ediyor. Çünkü Ereğli'nin açılacak tarafı başka bir taraf yok. Alaplı tarafı zaten tıkalı, Gandili tarafı zaten tıkalı. Geriye tekne kalıyor. E, Devrek istikametine doğru ya da Zonguldak istikametine doğru genişlemek kalıyor. Evet, burası meşhur Kepez rampası. Kış ayında tırcıların sevmediği rampa burası. Kar yağdı mı herkes burada e, bir pati çekiyor ve kalıyor. Çünkü bakmayın öyle e, yolun göründüğünde aslında iyi bir rampa e, burası. İyi bir dik rampa. Düz olduğu için e, biraz e, rampa gibi görünmüyor ama aslında dediğimiz gibi iyi bir rampa burası. Evet. Yayınımız güzel görünüyor. Yani görüntümüz güzel görünüyor. Bilmiyorum. E, ben ekrandan gördüğüm kadarıyla öyle. Tabii e, sizlerdeki e, durum nedir bilmiyorum. Bizim e, ne yapmamız lazım? Biz e, buradan herhalde geçemeyiz. Bizim sağ kulvara girmemiz lazım. Sağ kulvardan normal dönüşle geçmemiz lazım. Benim gördüğüm kadarıyla öyle. Biz buradan içeri giremeyiz. İkinci lambayı beklememiz lazım diye düşünüyorum. Evet, selam verenlere bakalım. Ufuk Kahveci ee, Malibu duruyor mu? Hala Malibu duruyor herhalde bildiğim kadar ama bilmiyorum. Yani e, Tekel Caddesi'nin orada herhalde e, duruyor. Bilmiyorum. İsim falan değiştirdi mi? Herhalde bildiğim kadarıyla duruyor herhalde. Ufuk Kahveci herhalde buralı değil. Malibu'yu sorduğuna göre. Ya da buralı e, yıllar önce gurbete gitti. Öyle diyelim. Evet değerli dostlar, bizlere e, süper teşekkür gönderebilirsiniz. Ekrana çift tıklayıp süper teşekkür gönderebilirsiniz. Beğen atabilir, yorum yazabilirsiniz. Kanalımızı takip edebilir, çeşitli platformlarda paylaşabilirsiniz. Biz bölgemizin ve coğrafyamızın, doğamızın, ülkemizin güzelliklerine gidebildiğimiz noktalardaki o güzellikleri sizlere aktarmaya ve sunmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Evet. İşte Kepez Tepesi biraz yoğun oluyor. Ee, buranın trafiği biraz farklı. Ee, gerçekten biraz yoğun oluyor. Yani birleşme noktası gibi bir şey. Buradan çünkü e, Dağevleri tarafına, Zonguldak istikametine, e, Kepez'in e, farklı bölümlerine, Belen e, köyü tarafına gidiyor. Çünkü Solak Köy ayrımından sonra, e, pardon, e, Cevizler Kavşağı'ndan sonra bu tarafa, buraya kadar e, geçiş yok, e, kavşak yok.
Rupisye e, amca ne haber demiş. Teşekkür ederim. E, iyidir. Sizleri sormalı. Bizler iyiyiz. İyi akşamlar diliyoruz. Evet. Tabii bu akşam e, çarşıdan gelirken lambalara takılmadık ama e, burada lambalara takıldık. E, Yeşiltepe'ye geldiğimizde beş dakika, e, altıncı dakikadaydık. Yani e, Cevizler Kavşağı'na geldiğinde şu anda on birinci dakikadayız. Yani lambalar bizim nereden baksanız üç dört dakikamızı almış oldu. E, <clears throat> Solak Göl ayrımında lambalar var ama onlardan e, transit geçiş yaptık. Fakat buradaki lambalar bizden bayağı zaman aldı. Öyle görünüyor. Evet. Şimdi döndük kendi mahallemize doğru. İstikametimiz tekrar çarşı tarafına doğru. Evet. Zeynep yeğenim sen misin? Ee, hoş geldin. İyi akşamlar. Kızım benim. Evet değerli dostlar, bir yayınımızı daha e, sonlandırmak üzereyiz. Mahallemize geldik. Ben çarşıdan buraya kadar on iki dakika, on üç dakika boyunca bizlerle beraber olan, yayınımıza ortak olan, sözlerimize ve sürüşümüze katlanan, e, güzelliklerle e, beraber olan siz değerli dostlarıma sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar diyorum. Yerel Doğa kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Doğamızın ve bölgemizin güzellikleriyle kalın. Her şeyin bugünden daha güzel olması dileğiyle hayırlı akşamlar diyorum. Kendinize iyi bakın.